Bak daha üç Şubat günü video yayınladım ve Insta keşfeti sıfırlamayı gösterdim. Fakat bu amma Instagram'ı yine boka sardı, yine boka sardı. Lan gore içerikleri ne alaka amına koyayım.
Ben Ruke.
Abicim ben daha kaç defa dile getireceğim. Daha geçen anlattım bak. Önceden emzirme videoları veya otistik otistik videolar geliyordu. İlgilenmiyorum deyince hadi gidiyordu, gelmiyordu. Veya şu anda ekranda olan videoda göstermiş olduğum gibi keşfetinizi sıfırlayınca tamamen sıfırlanıyor ve sizin beğenebileceğiniz içerikler geliyordu. Fakat ona rağmen Instagram iyice boka sardı ve işin iyice gılkı çıktı. Şimdi sadece bende değil, çevremdeki insanlarda, hatta sosyal medyada binlerce kişinin keşfetine de aynı şekilde bu tarz içerikler gelmeye başladı. Kapanmasını istemiyoruz. Çünkü günlük yaşantımızda aktif olarak kullandığımız bir platform. Fakat bu şekilde düzenleme getirmezse ve böyle devam ederse cidden sadece Türkiye'de değil birçok ülkede yasaklanması olası bir durum. Bakın şu ekrana vermiş olduğum video başka bir ülkeden bir TikTok kullanıcısının paylaşımı. Sorun sadece bizde değilmiş. Yani bütün dünya genelinde muhtemelen şu anda Instagram keşfeti bu şekilde. Sıkıntı yok Türkiye'm, sadece bizde değilmiş, kafamız rahat. Şaka maka bir yana önümüze çıkan videolar hiç normal videolar değil. Ekrana verip göstermek isterdim fakat ciddi anlamda YouTube kuralları bu görüntüleri kaldıramaz ve muhtemelen kanalım kapanır. Ama Instagram'ın maşallah hiçbir şey umurunda değil. O gore mu paylaşmış, diğeri çıplaklık mı paylaşmış, bana ne amına koyayım der gibi sadece platformu aktif tutup başka bir şey yaptıkları yok. Bakın bu az önce bahsettiğim insanların yorumları. Ekrana kısa kısa gelecek, ne demek istediğimi anlarsınız. Bu birinci görsel. Adam artık çözüm bulamamış, gidip forum açmış. Forumda derdini anlatmış ve çözümünü aramış. Birisi de direkt olarak kendi gördüklerini komple bu şekilde anlatmış. Adamlar isyanlarını belirtmiş. Belki de bir çözümü vardır, buluruz diye. Ah be güzel kardeşim, sen benim kanalıma denk gelmedin ki sorununu çözebilesin. Bak ben burada ne güzel anlatmışım, sıfırlamayı göstermişim. En azından birkaç gün bile olsa idare ediyor seni. Bir kardeşimiz de yarına düzelir muhtemelen demiş ama o yarın geldi vallahi reisim, henüz düzelmedi, <laughs> haberin olsun. Düzelecek gibi de değil yani. Her hafta başka bir konu, her hafta başka saçmalık yayınlanıyor. Olayın saçmalık seviyesi artık insanlar o kadar sıkmış olmalı ki insanlar bu şekilde videoların üzerine kendi yaşadıkları sorunları yazarak dile getirmişler. Yani anlayacağınız sadece bizde değil, bütün Türkiye'de, hatta bütün dünyada şu anda bu şekilde. Her neyse, Insta raconumuzu kesip yol alalım. Lan Instoş, ya adam ol, adam gibi keşfeti temizle, şu gore içerikli hesapları kapat ya da adam ol s**meyim. <laughs> Her neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike kadar geçersiniz baba. Allah'a emanetsiniz, hoşçakalın.